Aşağıya doğru çektik sonra, yani Facebook'taki gibi e, aşağıya doğru gidiyor. Yani eskiler aşağıya doğru ittiriliyor. Ha, başka bir özellik daha var. Mesela şöyle bir şey var. Dersiniz ki yani ben bunu istemiyorum aşağıya insin. Bunu isterim ki ben hep en yukarıda kalsın. O zaman pin post dersiniz. Yani buradaki üç noktadan gelip bakın bu artık hep en yukarıda olacak. Yani e, tabii quiz falan da yaratabilirsiniz. E, pek de etkili olmayabilir bunlar. Artık e, yani herkesin de kendi zevkine bırakmak lazım. Herkes e, kendisi nasıl e, çalışmak istiyorsa, yani burada birçok özellik var. Mesaj kısmı var mesela. Öğrencilerle mesajlaşabilirsiniz veya oraya bir kişisel mesaj yollayabilirsiniz. Bunun açılması da uzun sürecek. Neyse, Edmodo bu yani kısacası. Bu şekilde çalışabilirsiniz. Evet, e, şimdi Zoom'u e, nasıl kullanacağımızı görelim. Öncelikle e, Zoom'u kullanmak için kayıt olmak lazım. E, ben tabii şu andaki videoyu Zoom ile çektiğim için önceden bir e, video kaydettim. Onu göstereyim size. Evet, burada birkaç tane videom var. Zoom'un nasıl kaydolunduğuyla alakalı. Evet. Şimdi öncelikle Zoom'un sitesine girip sign up yapıyoruz. Buradan e, kullanıcı ismimizi yazıyoruz. Bir e-mail gerekiyor. Ondan sonra e, bize bir tane e, doğrulama linki veriyorlar. Onu da bu e-mailimiz olan adresten alıyoruz.
Şimdi e, Zoom'a gireceğim. Doğrulama link, linkine, yani e, account'u aktif etmek için tıklıyorum. E, bundan sonra bundan sonra artık e, kaydolabilirim. İşte ismimi, soy ismimi, şifremi, e, şifremi tekrardan confirm isteyecek benden. Onları yaptıktan sonra continue ile e, geçebiliriz. E, burada eğer eklemek istediğiniz e, katılımcı varsa onu soruyor. Yani eklemek isterseniz ekleyesiniz diye. Ben şu anda birini eklemiyorum. O yüzden skip this step diyorum. Yani bu adımı atla. Şimdi e, toplantıya başlayabiliriz. Yani bu aynı zamanda hem toplantı hem kayıt yapma hem de ders yapmak için güzel bir program. Buradan tabii ben önceden e, kaydettiğim için bu programı bana soruyor, yani bunu mu istiyorsun yoksa baştan mı? E, Download and Run'ı seçeceksiniz siz. Ve bu şekilde program başlayacak. Tamam. Şimdi e, sonrasında ne oluyor? Onun da videosunu çektim. Sonrasında ne olduğunu göstereyim size. Bu e, ekran videolarını da çektiğim program HyperCam diye bir programdır. Yani ekranın görüntüsünü alıyor. Evet, e, programı açtıktan sonra, e, linki tıkladıktan sonra buradan isterseniz e, yeni bir meeting'e katılırsınız, isterseniz bir sonraki meeting'i e, ayarlarsınız, tarihini, zamanını. E, isterseniz e, sağ tarafta işte kayıtlı olduğunuz kişilerle chat yapabileceğiniz ekran var. E, burada yine önceden e, kaydettiğin meetingler varsa tekrardan onu kullanabilirsiniz. Burada işte kontaklarımız var. Home kısmında da New Meeting dediğimde yeni bir kayıt açacak. Burada bağlanmak için bekliyorum ben.
Evet, e, sesi bağlayayım dedi. Buradan e, yeni bir, yani katılımcı sizin dersinizi dinlemek için eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz. Aynı zamanda burada da işte davet linki yollayabilirsiniz. Burası işte e, katılımcılarla chat yapabileceğiniz kısım. Burada işte karşı taraf size beğendiğini beğenmediğini falan alkışlıyor. E, burada kayıt yapabilirsiniz. Şu andan itibaren e, kayıt yapıyor veya kaydı durdurabilirsiniz. Tekrardan devam ettirebilirsiniz. Share screen kısmında ekranı paylaşabilirsiniz. Mesela beyaz tahta e, paylaşıp buraya bir şeyler yazabilirsiniz. E, eğer mesela touch screen bilgisayarı olanlar varsa, benim yok, e, çok faydalı olur diye düşünürüm. Yani mouse'la veya e, touchpad'le çok kolay değil yani bunları yapmak. İşte böyle basit birkaç özelliği var. Ama yani ders anlatmak için yeterli. Stop share ve dediğinizde de ekran paylaşımını durduruyor. Ee, buradan ekranınızda açık olan ne varsa bilgisayarınızda onları gösterebilirsiniz kullanıcıya. Ee, işte dokümanlarınız olsun, ne bileyim işte herhangi bir e, PowerPoint olsun. Her şeyi gösterebilirsiniz. Burada ben e, bir tane doküman paylaşacağım. Tabii arka planda bir sürü şey çalıştığı için e, biraz uzun sürdü açılması. Evet, e, bunu öğrencileriniz göre, görebilir. PowerPoint'te paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda telefonu bağlama özelliği de var. Yani telefonunuzdan da bir şeyler paylaşabilirsiniz. E, şeyi deneyeceğim yani telefondan e, acaba ya tabletten bir şeyler yapabilir miyim diye. Evet, e, Bunun dışında Advanced kısmında, yani ekran paylaşmanın Advanced kısmında mesela bir kısmını da paylaşabilirsiniz. Yani şu anda bununla gösteriyorum size. O yüzden biraz kafa karıştırıcı olabilir. Yani ekranımı paylaşıyorum şu anda. Ee, bunun dışında neler olabilir? Program şeyi bitirmek için meeting'i, end meeting'e basıyoruz. Ve bu otomatik olarak kaydetmeye başlıyor. Ee, belgelerin içinde sizin tarihinizle, numaranızla kaydediyor. Zoom olan kısım sizin sesiniz ve görüntünüzün olduğu kısımdır. Bu da işte HyperCam dediğim, yani bu şeyi kaydettiğim program. E, bu da ücretsizdir. Bununla da dediğim gibi ekranın görüntüsünü kaydedebiliyorsunuz. Evet. Ee, şimdi burada ne yaptık? Biz kaydettik e, dokümanımızı. Şimdi bundan sonra yapacağımız şey bir tane e, şey kullanarak, cloud sistemi kullanaraktan bunu e, kullanıcıya linkini vermek. Öncelikle OneDrive'ı açtım ben. Yani Hotmail'de zaten açıktı. Oradan e, karşıya yükleyi seçeceksiniz. Ve buradan buluyorum yani yükleyeceğim dosyayı. Dediğim gibi e, belgelerin içinde Zoom olacak. Oradan e, bulabileceksiniz. Ben tabi bu arada başka bir şey arıyordum. Belgelerin içinde e, Zoom olacak. Evet. Orada hep kayıtlı gördüğünüz gibi tarihlerine göre. Ben en küçük e, yani birkaç kilobaytlık, birkaç yüz kilobaytlık bir şey e, yüklüyorum ki kolay olsun. Sizinki bir on on beş dakika sürebilir e, boyutuna göre. Tamam, yüklüyor şu anda. Yükledikten sonra e, isterseniz buradan görebilirsiniz ne yüklediğinizi, doğru mu yüklediniz, yanlış mı yüklediniz. Ben sağ tuş yapıp e, paylaş diyorum. Ve aşağıda bağlantıyı kopyalama, kopyala var. Oraya tıklıyorum.
Şimdi buradan o bağlantı oluşturuldu. Sonra Edmodo'ya geliyorum. Edmodo'dan da e, bu bir şey ekleyebileceğim kısma geliyorum. Burada işte bugünkü dersimiz gibisinden veya yeni ders gibisinden bir şey deyip eğer paste dersem altına bu linki atmış olur. Mesaj dedikten sonra da e, bu benim dersimi paylaşmış oldum. Öğrenci buraya tıkladığında şimdi göreceksiniz e, Microsoft'un kendi video player'i çıkacak. E, yani bunu isterseniz YouTube'a da atabilirsiniz. İsterseniz Google'ın kendi cloud'u var. Önemli olan e, yani linki vermek. Yani Facebook'a yükleyip oradan da link verebilirsiniz. Şimdi e, bu e, ücretsiz siteler izin vermiyor. Yani Edmodo gibi. Şimdi herkes iki yüz üç yüz megabaytlık bir sürü şey atarsa işte bu şekilde gördünüz. Tamam. Yine HyperCam'i kapatıyorum buradaki şeyden dolayı. Evet arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi e, bu ekran videolarını da HyperCam diye bir programcık var. HyperCam iki. Onu da bununla çektim. Yani bu yani Edmodo, Zoom, Google Drive gibi bir cloud program, cloud sayfası. Bir de böyle HyperCam gibi bir e, programcıkla, bir de kulaklık mikrofon varsa daha iyi olur. Online derslerinizi rahatlıkla verebilirsiniz. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Hepinize kolay gelsin.